Arkadaşlar merhaba. Bugün günlerden pazartesi 15 Haziran 2020. Sazan sezonlaşmaya geldik ama muazzam derecede bir yağmurla karşılaştık. Tek başıma geldim. Başka arkadaşlara da dedim ama gelen olmadı. Oltamıza iki kez vurdu. Bir tanesini aldık. 5 veya 6 kilogram gelir. Diğeri zaten <laughs> attığımla çektiğim bir oldu ama şamandırayı gömmesi, debriyajım açık olmasına rağmen kalama son sürat aldı, karşıya doğru götürdü. Kısmama rağmen yine de inneden kopardı gitti. Onu almak nasip olmadı. Diğer aldığımız sazanımız arkadaşlar. Onu da göstereyim sizlere. O da burada. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Sazanımız bu arkadaşlar. Bayağı büyük. Şöyle koyduğumuz zaman ayağımızda. Bir tane de kefalimiz var. O da 200-300 gram gelir. Bütün herkese sazan sezonu hayırlı uğurlu olsun. Ateşimizi yaktık. Çayımızı demledik. Mangalımızı yaptık. Artık keyfini çıkarıyoruz. Kalın sağlıcakla.